Afiyet olsun. Bir şey isterseniz ben içerideyim.
Kolay gelsin kardeş.
Sağ ol.
Bu Ziya Hoca nerede kalır bilir misin?
Ekrem Bey'in malikanesinde. Buradan dümdüz git. Sola dön, karşına çıkar.
Sağ olasın.
Neden sordun?
Vay adi herif vay. Demek kendini zenginlerin yanına attın ha. Sağ ol, sağ ol.
Altı aylık peşin yatırmışlar. Onu vadeli hesaba aktardık.
Yaptığımız iyiliği anladılar mı?
İnşallah baba.
Hallettiniz mi tatlım?
Hallettik, hallettik.
Bir yere yazsınlar yani.
Ee, eniştem nerede?
Ünsal'ı çağırmadım ben.
Ay yok, o değil. Yeni eniştem. Zehra yoksa senin yaptığın böreklerden mi zehirlendi? Yani ben bir ısırık aldım, midem bozuldu da içim dışıma çıktı. Adam iki dilim yedi diyorsun.
Ziya çok lezzetli buldu canım.
Ha.
Yap kızım yap. O ellerine sağlık. Bunları hep müstakbel kocan için yap.
Her şey çok gerçekçi olmalı. Oraya girdiğinde herkes senin hocanın karısı olduğuna inanmalı. Tamam mı?
Hiç merak etmeyin Çağatay Bey. Her şey tam istediğiniz gibi olacak.
Ah, damat geldi.
Aslan geliyor, aslan. Şuraya bakın.
Ziya Hocam hoş geldiniz. Ay siz gelince böyle evimiz neşe doluyor. Hepimiz çok mutlu oluyoruz.
Allah Allah. Sağ olun efendim, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Allah Allah. Hayırdır inşallah.
Kim acaba bu saatte?
Kim olabilir ki?
Arkadaşınız Şevket Bey olmasın?
Olmasın.
Ay çok esprilisin.
Ee, Ekrem Bey, e, kapıda bir hanım var, Ziya Hoca'yı soruyor.
Demek bir hanımefendi geldi ha?
Hanım ama efendi değil.
Mahalleden belki birisi olabilir.
Mahalleli mahalleli ama bizim mahalleden değil.
E, o zaman buyur et.
Siz bilirsiniz. Buyurun.
Sahtekar herif. Demek bizi köyde bir başımıza koyup bu zengin karıyla evleneceksin ha? Aa! Tüh, yazıklar olsun sana. Boyun posun devrilsin inşallah Allah da senin belanı versin be.